Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 2 Mayıs 2025 günlerden Cuma, hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar. Altındağ Güneşevler Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir montajın sonundayız. Kombi ve panel montajı yaptık buraya. Bugünkü kombimiz Baymak Duotec 24 kW 20.640 kalorik cihaz arkadaşlar. Şöyle kalde pirinç kolektörlerimizin montajını yaptık. Bu arada kombi favori kombim biliyorsunuz. Kesinlikle gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kombimizin alt bağlantıları güzel bir şekilde bağladık. Kalde pirinç kolektörümüzü taktık. Hemen 2 amper sigortamızı taktık. Hiçbir yere zarar vermeden kombimizin montajı bitti. Peteklerimizin markası Demirdöküm Plus 10 yıl garantili. Şöyle güzel bir şekilde peteklerimizin montajını yaptık. Müşterimizin isteği üzerine vanaların oradaki görünen boru kapama. Şöyle boru kapamalarını yaptık. Güzel bir şekilde montajımız oldu. Doğalgaz boruları çekiliydi. Duvar kağıdı var. Müteahhit çekmiş. Keşke tüm müteahhit çekse de bizi uğraştırmasa. Hani uğraşmak değil de eve zarar gelmesin diye. Şöyle oturma odasındaki peteğimiz güzel bir şekilde montajımız onun da bitti. Sularımızı doldurduk. Havalarımızı aldık. Şöyle antredeki peteğimizi arkadaşlar güzel bir şekilde kapama başlıklarımızı kapattık. Demirdöküm Plus peteklerimiz. Salonda iki tane peteğimiz var. Bir tane burada. Bir tane de hemen burada arkadaşlar. Onların da montajı güzel bir şekilde bitti. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Peteklerimizi 500'lük yani yüksekliği 50 santim taktık. Küpeşteler aşağıdaydı, o yüzden perdeye fazla üzerine gelmesin diye 500'lük taktık buraya. 400'lük de olabilirdi ama iyi ısınsın diye, sıkıntı çıkmasın diye 500'lük taktık. Şöyle yatak odamız. Yatak odamızın peteği arkadaşlar güzel bir şekilde onun da montajı bitti. Buranın projesini daha önceden çizmiştik. Doğalgaz saatimize taktık. Burası banyo. Şöyle havlu panımızın montajı güzel bir şekilde aşağıya tahliye vanası koyduk. Onlara da aşağıdan boru gizleme şöyle yaparak güzel bir şekilde bağladık. Duvardan çıkabilirdi mesela ama tahliyeyi o zaman kolektöre koymak lazım. Yerdeki borular biraz çirkin oluyor gibi ama banyoda da kapının arkasında görünmeyebilir. Dediğim gibi doğalgaz boruları çekiliydi. Biz sadece doğalgaz saatimizin montajını yaptık. Güzel bir şekilde bağladık. Hiçbir eksiğimiz, gediğimiz yok. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın.
İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz arkadaşlar. Yoğuşma gideri buraya müteahhit yani pimeşle koymuş PVC ile hemen oradan şöyle PPRC boru ile havalık koyarak arkadaşlar, havalığımız var, hemen gidere verdik. Garanti kağıtları altında. Müşterimize hayırlı olsun. Kendisine link atacağım, izler. Baca ilavemiz yok. %2, %5 yukarı doğru maili gidiyor. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Dediğim gibi burası Güneşevler Mahallesi diye geçiyor arkadaşlar. Hemen şöyle Ankara bugün yağmurlu. Manzaramız bu kadar arkadaşlar böyle. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. İyi günler diliyorum. Yarınki montajımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrardan müşterimize hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın. Baymak kombiyi gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar.